Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam on altıncı haftanın ikinci dokunulmazlığı oynanacak. Erkek haftasında ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ikinci eleme adayı kim olur? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Sizler de destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da dün akşam iletişim ödülünü kırmızı takım kazandı ve yarışmacılar bu akşam nehirde başlayan ve karada biten parkurda yarışacaklar ve ikinci dokunulmazlık oyununun atış bölümüne geldiğimizde ise fragmanda gözüktüğü gibi yarışmacılar halka atışı yapmaya çalışacaklar. Fakat rakip takımdan bir yarışmacı mekanizmayla aşağı yukarı yaparak onların atış yapmasına engel olmaya çalışacaktır. Fragmana baktığımızda Hikmet ve Asena ile başlayan tartışmanın kırmızı takımda Adem'in de dahil olmasıyla devam ediyor ki bu tartışma konseye de taşınıyor. Mavi takımda ise Almeda diğer takım arkadaşlarına seçmede anlaşamadıkları için sinirlenerek oyun alanından uzaklaşıyor ve o tarafta da yani mavi takımda da Poyraz'la Almeda arasında ufak bir gerginlik yaşanıyor ki ben onun fazla da büyüyeceğini düşünmüyorum. Çünkü Almeda ve Poyraz yakın arkadaşlar, fakat kırmızı takımdaki tartışmanın uzayacağını ve ben tartışmanın daha uzun süreceğini düşünüyorum. Çok fazla da uzatmadan bu akşam kazanacak olan takıma geldiğimizde bildiğiniz üzere ilk dokunulmazlığı söylediğimiz gibi mavi takım kazanmıştı ve kırmızı takımdan birinci aday Sedat olmuştu. Sedat'ın yanında ikinci aday kim olacak ve bu akşam kim kazanacak fragmana baktığımızda ben bu parkurda çok fazla da zorlanacaklarını düşünmüyorum. Sadece yarışmacıların zorlanacağı bir tane denge engeli var. Atış bölümüne geldiğimizde ise ben mavi takımın halka atışlarında daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bence bu akşam mavi takım en kötü ihtimalle kadın turunu alacaklar ve erkek turunu da alabilirlerse finale gitmeden kazanırlar. Fakat olası bir durumda bir turu kaybeder de birini kazanırlarsa ben final turunu da birinci dokunulmazlıkta oldukları gibi kazanacaklarını ve ikinci adayın da kırmızı takımdan Batuhan'ın olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.